Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, mobil oyunlar serisi. Böyle küçük bir iki bölümlük mobil oyunlar oynayacağız. Ee, bugünkü oyunumuz şişe çevirme oyunu. Ben oyunda bayağı bir ilerledim. Buradaki her şeyi açtım sanırım. Evet, açmışım. O yüzden alabileceğim bir şey yok. Ve şöyle en fazla iki kere zıplayabiliyoruz sanırım oyunda. Sanırım diyorum. İki kere bakın. Böyle. Ama öldüm. Ee, böyle evin içindeyiz sanırım. Bir tane evin içindeyiz. Ha, bisikletle gidelim o zaman. Abi zormuş bu bölüm ha. Bazı şeylere basınca bizi zıplatıyor. Deminki şişme flamingolar gibi. Abi zor geldi ya. Normalde bu kadar kötü değil mi? Videodayım diye mi? Ne oldu? Ya tam da güzel gidiyordum ya. Ben birazcık ilerleyeyim. Arkadaşlar geçtim bu bölümü. Ee, yeni bir bölüm. Rafın üzerinden gittik. Oyuncak ayı falan var. Bebek arabası var. Yatak gibi bir şey var. Işıklar var ve bitti. Umarım müzikten telif yemeyiz ama yemeyiz büyük ihtimalle. Oyuncak bloklar var. Rafların üzerinden gidiyoruz. Yatak mı bu? Uçağa bastık. Kaydırak gibi bir şey. Kaydırak herhalde. Ve bitti bu bölümde. Tahta mı ne bu? Oyuncak at. Şöyle oyuncak at. Flamingo. Ee, sonra bunlar Lego gibi bir şey. Hayır. Düştük. Evet. Güzel gidiyoruz. Zıpla. Kaydırak mı ne bu?
Ee, Legoların üzerinden gidiyoruz. Bunlar ne bunlar? Tahta mı ne bu? Yazı tahtası gibi bir şey mi? Ben anlayamıyorum. Ve bitiş. Zıpla. Bu ne? Şöyle güzelce gidiyoruz. Piyano. Allah. Tam da güzel gidiyorduk ya. Evet. Abi ya. Paraları topluyoruz. Piyano, yatak mı ne bu? Raf gibi bir şey. Ondan sonra topa basacaktık. Basmadık. Ne abi? Hadi bakalım. Bu da zor bölümlerden bir tanesi. Evet. Evet. Şuradan yatağa geldik. Bu ne, davul mu ne bu? Hadi. Abi ya. Arkadaşlar yaklaştım teminki yere ve gene öldüm abi. <sighs> Evet arkadaşlar. Hayır. Abi üç kere. Evet arkadaşlar. otuzuncu denememde yaptım sanırım. Arabanın üstündeyiz. Koltuk. Araba. Mikrodalga. Bu ne lan? Bunlar da masa, dolap, ee, masa, mikrodalga, düştük.
Arabanın üstündeyiz. Mikrodalgadayız. O dolabın, dolabın üstündeyiz. Masa. Evet. Toplara bastık. Şişenin üstündeyiz. Bitirdik. Harika. Hmm, hmm, hmm. Evet. Yatağın üstündeyiz. Evet. Bitti. Buzdolabı. Aha. Sandalye. Hoparlörler. Bu ne? Drone mu ne o? Yatak. Ve bitiş. Ha, masanın üstündeyiz. Buzdolabına geçtik. Şişelerin üstündeyiz. Mikrodalga. Hadi be. Masanın üstündeyiz. Buzdolabının üstündeyiz. Ve öldük. Arabanın üstündeyiz. Hmm, koltuğun üstündeyiz. Hmm, bir böyle bank gibi bir şeyin üstündeyiz. Şenzong mu o ne? Hoparlörler. Uzaylı mıydı lan o? U F O gibi bir şeydi sanki deminki. Hadi bakalım. Bayağı uzunmuş bu bölüm ha. Ama geçtik. Son bir iki bölüm daha oynayalım bence. Koltuğun üstündeyiz. Yine koltuktayız. Toplar. Zıplattılar bizi. Mikrodalga, mikrodalga. Drone gibi bir şey. Hoparlör. Koltuk. Şişe. Kay kay. Ve bitirdik. Güzel, bu bölümleri iyi bitiriyoruz. Şimdi öyle dedim ya, kesin zor bir bölüm geldi. Rafın üstündeyiz.
Hadi. Hadi be, ölme. Ben bitireydik. Evet. Hayır. Yine aynı yerde öldüm be. Hadi lan. Geçemeyeceğim mi? Hayır ya. Tamam, götür bizi. Tamam. Ve bitirdik arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer ki daha fazla mobil oyun istiyorsanız videoya like atıp abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız da e, atılan videolardan önce siz haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye bye.